Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den öğle ve ikindide kıraat bölümündeyiz. altı bin iki yüz otuz dokuzuncu hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Asah Aleyhisselam'ın ashabından Bedir Savaşı'na katılanlardan otuz tanesi toplanarak aralarında gelin Asah'ın Aleyhisselam namazda sessiz okuduğu kıraatin kaç ayet olduğunu kıyaslayarak tespit edelim dediler. Bu hususta iki kişi bile ihtilaf etmedi. Aleyhisselam'ın öğle namazında okuduğu ayetin miktarını kıyas suretiyle hesaplayıp otuz ayet kadar olduğunu tespit ettiler. İkinci rekatta okuduğu bunun yarısı kadardı. Aynı ölçümü iki namazı içinde yaptılar. İkindinin kıraati öğlenin son iki rekatındaki kıraatinin yarısı kadardı. Allah Resulü Aleyhisselam'ın namazlarda takip ettiği uzunluk kısalıkla ilgili farklı rivayetler var. Burada anlıyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselam farklı şartlarda kıraati uzatmış, kısa tutmuş. Şimdi bu nasıl olabilir? Mesela belli bir grupla namaz kılıyordur. Orada herkesin o anki halini biliyordur. İşi gücü var mı biliyordur. İşte yaşlı mı, tahammül edebilir mi bunu biliyordur. Uzatır. Ama mesela başka örneklerden biliyoruz ki cemaate namaz kıldırıyor. Kadınlar var, çocuklar var. Arkadan bir çocuk ağlama sesi geliyor. E kadın namazda biliyor ki çocuk anneye muhtaç. E kadının da aklı çocukta. Namazı kısa tutuyor gibi. Şartlara göre bunu değiştiriyor. O zaman bizim de imamlarımızın şuna dikkat etmesi lazım. Umuma açık namaz kıldırıyorlar. Tamam. Şimdi yatsıdır. Adam gelmiştir namaza. Bu müsaittir zaten. Sabah namazına gelmiştir. Müsaittir zaten. Uzun okunabilir. Ama adam öyle hemen böyle bir yerden bir yere gidiyor. O arada adam düşünmüş. Namazı hemen cemaatle kılayım demiş. Girmiş. İşte yerinde işini bırakmış gelmiş. Öyle ikindi. Özellikle akşam. Çünkü çok kısa zaman oluyor. Mesela e, işten çıkıyor eve gidecek. Yatsı akşam cemaatle kılayım eve gidiyorum diyor. Gibi gibi durumlar oluyor. Öyle ikindi akşam bunlarda imam efendilerin kısa tutması bu zamanda gerekli. Ama mesela örnek veriyorum bir köy yerdedir, bir yerdedir, bir şey diyemem. Ama ben İstanbul'da yaşıyorum. Yani bu İstanbul'da bir gereklilik. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.